Evet, şu anda Yamanlı Spor'la birlikteyiz. Işıklar Spor maçına çıkacak olan Yamanlı. Evet, kaleden başlayalım. Önce bir sizi tanıyalım. Maçla ilgili görüşünüzü öğrenelim.
Hocam ismim Taner. Maçın güzel geçmesi temenni ediyoruz. Bizim açısından üç puan çok önemli. İnşallah iyi geçer.
Peki, başarılar.
Herkese başarılar diliyorum.
Sağ ol.
Adım Semih Ülker. Yani güzel bir maç olsun.
İsmim Ali Çoban. Güzel bir maç olmasını diliyorum.
Evet hocam.
Merhaba, ben Sabri. Ee, Işıklar Lisesi'ne başarılar diliyoruz. Ee, ayrıyetten Kemalpaşa Spor'a da şey Kemalpaşa
Kemal Paşalar Derneği'ne.
Derneği'ne de teşekkür ediyoruz bu turnuvayı düzenlediği için. Ee, her iki takıma da başarılar diliyorum.
Peki, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Öncelikle ben e, güzel maç olmasını diliyorum. E, Mustafa Kemal Paşa Derneği'ne de çok teşekkür ediyorum böyle bir turnuva e, yaptığı için. Bütün burada köyleri olsun, arkadaşları bir arada topladığı için güzel bir maç olmasını diliyorum. Rakip takıma başarılar diliyorum.
Peki, teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Eyvallah hocam. Teşekkür ederim.